Hipopotamların ürettikleri sıvı güneş kremi işlevini görüyor. Japon araştırmacılar hipopotamların derilerinin onları güneşe ve bakterilere karşı koruyan kırmızımsı iki pigment salgıladıklarını keşfettiler. Bir grup Japon araştırmacı hipopotamların güneşe ve bakterilere karşı koruyan bir pigment üzerinde araştırmalarını yoğunlaştırdılar. Bu ilginç olaydan sorumlu olan pigmentleri inceleyen Kimiko Hashimoto'nun Yokohama'daki Keio Üniversitesi'ndeki arkadaşlarıyla birlikte yürüttüğü çalışmaların sonuçları Nature dergisinde yayınlandı. Hipopotamlar aslında terlemezler. Hipopotam suyun dışında olduğu zaman derisindeki epidermik bezleri vücudunun ısısını kontrol etmeye, onu güneşe ve bakterilere karşı korumaya yarayan yapışkan bir tür sıvı salgılar. Araştırmacılar Tokyo'daki Ueno Hayvanat Bahçesi'ndeki iki memeliden aldıkları bu yapışkan sıvıyı incelediler ve onu oluşturan iki pigmenti ayrıştırdılar. Pigmentlerden biri kırmızı hiposidorik asit ve diğeri portakal rengi norhipposidorik asitti. Kimyagerler bu pigmentlerin ultraviyole ışınları engellediklerini ve böylece hipopotamların derisini güneşten koruduklarını gösterdiler. Yaralanma halinde de pigmentler, hayvanı içinde yuvarlandıkları çamurdan gelen bakterilere ve mikroplara karşı da bir antiseptik olarak görev yapıyorlardı. Hipopotamlar pigmentler çoğalmadan ve sağlam yanıklar oluşmadan kırmızı renklerini koruyorlar. Ancak laboratuvardaki bileşkenlerin durağan olmaması araştırmacılara hayvandaki yapışkanın sabitleyici bir etkisi olduğunu da düşündürüyor. Hipopotamı güneşe karşı koruyan pigmentler tesadüfen oluşamaz. Hipopotamlar çoğumuzun büyük ve hantal yapıları tanıdığımız canlılardır. Ağızlarını içine bir nokta yirmi santimlik bir çocuğun sığabileceği kadar geniş açabilen bu canlılar insanlardan daha hızlı koşarlar. Bu canlılar da vücutlarında onları güneşe karşı koruyan bir sıvı üretmeleriyle hipopotamlarla ilgili yeni bir şaşırtıcı özellik olarak karşımıza çıkıyor. Ki bu kocaman hayvanlar vücutlarında onları güneşten koruyacak bir güneş kremi üretmeyi nasıl akledebilmişlerdir? Bilim adamlarının laboratuvarlarda gerçekleştirdikleri uzun araştırmalar sonucunda keşfettikleri pigmentleri bir hipopotam nasıl olur da vücudunda üretebilir? Peki hayvanı güneşin zararlı ultraviyole ışınlarına karşı koruyan bu pigmentlerin tesadüfen oluşmuş olmaları mümkün müdür? Elbette ki hayır. Yüce Allah hipopotamı da diğer tüm canlılar gibi yaşadığı ortamda ihtiyacı olan bütün özelliklerle birlikte kusursuzca yaratmıştır. Allah bu üstün yaratışını Kur'an'da Haşr suresi yirmi dördüncü ayette şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır, en güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O azizdir, hakimdir.
w w w nokta harunyahya nokta org.